Merhaba yeni nesil şampiyonlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Güzel Sanatlar ve Edebiyat ünitesini anlatacağım. Bu ünitede edebiyat nedir, sanat nedir, sanat, zanaat arasındaki farklar, edebiyatın diğer bilimlerle ilişkisi üzerinde duracağız. Konuya başlamadan önce bizi sosyal medyadan takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Edebiyat. Edebiyat, duygu ve düşüncelerin dil aracılığıyla estetik kaygı güdülerek belli bir şekil içerisinde anlatılmasına denir. Edebiyatın konusu. Edebiyatın konusu akla gelebilecek her şeydir. Edebiyatın yöntemi nedir? Verilen ürünlerin tüm özelliklerinin tarihi akış içinde bilimsel olarak incelenmesine dayanır. Şimdi arkadaşlar size bir soru sorsam. Edebiyat kelimesi ne zaman dilimize girmiştir? Normalde Tanzimat'tan önce edebiyat kelimesi kullanılmazdı bakın. Şiir veya inşa kelimeleri kullanılırdı. Yani şiir, nazım kelimesi. İnşa da düz yazı yerine kullanılırdı. Edebiyat kelimesinin ilk kullananın Şinasi olduğu düşünülür. Ancak edebiyat kelimesinin ilk geçtiği yazı ise Namık Kemal'in Lisan-ı Osmani'nin edebiyatı hakkında bazı mülahazatı şamildir. Recaizade Mahmut Ekrem'in kaleme aldığı Talimi Edebiyat adlı eserinden sonra ise edebiyat kelimesi Türk edebiyatında yaygınlık kazanmaya başlamıştır diyebiliriz. Şimdi edebi eser nedir? Onu bilelim. Edebi eser, duygu ve düşüncelerin estetik zevk güdülerek anlatılan ve okuyucuda bir etki oluşturmayı amaçlayan dil ürünleridir arkadaşlar. Edebi eserin özellikleri nedir? Ondan bahsedelim. Edebi eser, estetik zevk güdülmelidir edebi eserde bakın. Okuyucuyu etkilemeyi amaçlamalıdır bir edebi eser. Özgün olmalıdır. Belli bir sanat anlayışıyla kaleme alınmalıdır. Kusursuz bir anlatıma sahip olmalıdır. Sanat yapma amacıyla oluşturulmalıdır. Ait olduğu toplumun ve dönemin özelliklerini yansıtmalıdır. Geleceğe kalabilecek niteliklere sahip olmalıdır. Konular anlatılacak edebi türe uygun olmalıdır. Her edebi eser arkadaşlar insanla ya da insanın içli dışlı olduğu şeylerle ilgilidir. Yani edebiyat nasıl akla gelebilecek her şeyse edebi eserde insanla ilgili ne varsa onlarla ilgilidir diyebiliriz. Edebiyatın işlevi nedir? Hatta birçoğumuz der ya lisedeyken, ya biz edebiyatı günlük hayatta neden kullanacağız? Ne işimize yarayacak? Niye edebiyat görüyoruz diye söylersiniz. İşte edebiyatın işlevi arkadaşlar bakın. İnsanoğlunun varoluş amacını açıklar.
İnsanoğlunun duygularının ve düşüncelerinin tercümanıdır. Geçmişin unutulmasını engeller. İnsanoğluna aydınlanma noktasında yol gösterir. İnsanoğlunun farklı bakış açıları kazanmasını sağlar. Bilgi ve duyarlı bireyler oluşmasına yardımcı olur. Yani edebiyat bizim ne işimize yarayacak demeyin bundan sonra. Gelelim sanata. Sanat, duygu ve düşüncelerin çizgi, renk, biçim, ses, söz, ritim gibi unsurlarla etkili bir biçimde ve özgünlük amaçlanarak ifade edilmesi dediğimiz kavramdır arkadaşlar. Sanatın sınıflandırılmasına gelecek olursak işte burada sanat, zanaat ayrımını vereceğiz aslında. Zanaattan bahsedelim. Zanaat, insanların maddeye dayanan gereksinimlerini karşılamak için yapılır. Öğrenimle birlikte deneyim, beceri ve ustalık gerektirir. Biricik yani tek olma kaygısı yoktur zanaatta. Estetik zevk verme amacı da yoktur zanaatta. Zanaatla uğraşan kişiye zanaatçı veya zanaatkar deriz bakın. Zanaatçının öncelikle amacı para kazanmaktır. İşte dokumacılık, kuyumculuk, kunduracılık gibi meslekler birer zanaat örneğidir diyebiliriz. Güzel sanatlar ise insanda estetik zevk ve hayranlık uyandırmayı amaçlar. Biricik yani tek olma kaygısı vardır. Güzel sanatlarla uğraşan kişiye sanatçı veya sanatkar deriz. Doğuştan yetenek ister bakın sanatçı olmak. Sanatçının öncelikli amacı arasında para kazanmak yoktur. Edebiyat, müzik, resim, heykel, mimarlık, tiyatro gibi sanatlar güzel sanatlara örnek olarak gösterilebilir. Şimdi güzel sanatların iki sınıflandırması vardır. Biri geleneksel sınıflandırma, diğeri de çağdaş sınıflandırma. Geleneksel sınıflandırmada şurada tabloda gördüğünüz gibi arkadaşlar, plastik yani görsel sanatlar, fonetik işitsel sanatlar ve dramatik ritmik sanatlar olmak üzere 3 ayrı grubumuz var. Plastik görsel sanatlar görüntüye biçim veren sanatlardır. İşte resim, heykel, mimari, kabartma, hat, tezhip, minyatür görsel sanatlar içinde ele alınır. Fonetik yani işitsel sanatlar sese biçim veren sanatlardır. Burada ise edebiyat ile müziği alıyoruz arkadaşlar. Dramatik yani ritmik sanatlar harekete biçim veren sanatlardır. Burada ise tiyatro, opera, müzikal, oyun, kukla, sinema, gölge oyunu gibi sanatları ele alırız. Alıştırma 1 var. Ona bakalım. Aşağıdakilerden hangisi plastik sanatlar içinde yer almaz? Şimdi hat, minyatür, heykel, kabartma bunların hepsi görüntüye biçim verme söz konusu. Ama edebiyat sese biçim verme yani işitsel sanatlar içinde yer alır.
Güzel sanatların çağdaş sınıflandırmasına bakalım. Burada ise yüzey sanatları, hacim sanatları, mekan sanatları, dil sanatları, ses sanatları ve hareket sanatları diye başlıklarımız var. Yüzey sanatları bir eni bir boyu olan kağıt, tuval, duvar ya da kumaş üzerine uygulanan sanatlardır. İşte resim ve türleri arkadaşlar. İşte yağlı boya, sulu boya, baskı sanatları, afiş, grafik çizimleri, duvar resmi, minyatür, karikatür, fotoğraf, batik, süsleme bunlar yüzey sanatlarına örnek olarak gösterilebilir. Hacim sanatları ise üç boyutlu sanat çalışmalarıdır. Yani heykel, seramik, anıt bu sanatlara örnek gösterilebilir. Mekan sanatları iç ya da dış mekanı içine ele alan ya da düzenleyen sanatlardır. İşte en başta mimari olmak üzere arkadaşlar. İşte bahçe mimarisi, peyzaj mimarisi, çevre düzenlemesi mekansal sanatları örnek olarak gösterilebilir. Dil sanatları ise edebiyat ve yazı türlerini kapsayan sanatlardır. İşte roman, hikaye, şiir, deneme, tiyatro metni, film senaryosu örnek olarak gösterilebilir. Ses sanatları var. Ses sanatları ise müzik ve bütün türlerini kapsayan sanatlardır. İşte halk müzikleri, klasik müzikler bunlara örnek gösterilebilir. Hareket sanatları insanın hareketiyle, vücuduyla anlatım gücü kazandırdığı sanatlardır. İşte bale, dans türleri, halk dansları, pandomim örnek olarak gösterilebilir. Güzel sanatlar ve edebiyat. Edebiyatın malzemesi sözcükler olup asıl amacı güzel sanatların en önemli ögesi olan estetik zevk duygusunu dil aracılığıyla gerçekleştirmektir arkadaşlar. Aynı zamanda edebiyatta fayda sağlamak amaç olarak her zaman ikinci plandadır. Aynı sanatta olduğu gibi. Bu nedenle edebiyat dille gerçekleştirilen bir güzel sanattır diyebiliriz. Yani edebiyat güzel sanatların içindedir. Edebiyatın diğer bilimlerle ilişkisine bakalım. Ama önce şunu söyleyelim. Edebiyatın diğer bilimlerle ilişkisinin temelinde insan vardır arkadaşlar. Edebiyat bilim ilişkisi. Edebiyatın da bilimde temelinde insan var. Demin söyledim. Madde hepsinde var bu. Bilim için dil sadece bir araçtır ama edebiyat için sadece bir araç değildir. Edebiyat kimi zaman deneysel bilimlerden yararlanarak inandırıcı olmaya da çalışır. Edebiyatta bilimsel konular işlenebileceği gibi edebi bir eser de bilimsel bir çalışmaya kaynaklık edebilir. Edebiyatın da bilimin de kendilerine özgü yöntemleri vardır. Edebiyat tarih ilişkisine bakalım. Yine edebiyatın da tarihin de temelinde kim var? İnsan var. Edebiyatla tarih birbiriyle doğrudan ilişkilidir diyebiliriz arkadaşlar. Bazen sorabiliyoruz hangisi birbiriyle doğrudan ilişkili diye.
Tarihi bir roman yazan sanatçı, tarihi ürünleri mutlaka inceler. Çünkü edebi eserler oluşturuldukları dönemi doğrudan veya dolaylı olarak yansıtır. Bir tarihçi tarihi bir dönemi araştırırken o dönemde yazılmış edebi eserleri de mutlaka okur. Çünkü bir edebi eser yazıldığı dönemin edebiyat anlayışını yansıttığı gibi yazıldığı dönem hakkında nesnel bilgiler de verebilir. Edebiyatla tarih şu yönden birbiriyle ayrılıyor. Tarih geçmişi nesnel bir bakış açısıyla ele alırken edebiyat öznel bir bakış açısıyla ele alıyor. Arasındaki tek fark bu arkadaşlar. Gelelim edebiyat din ilişkisine. Edebiyatın da dinin de yine temelinde ne var? İnsan var. Edebiyatla din de doğrudan ilişkilidir. Aynı tarihte olduğu gibi. Edebi metinlerin içeriği din olabilir arkadaşlar. Örneğin tasavvuf şairleri var halk edebiyatına bakın. Ne yapıyorlar? Halkı İslamiyet'i öğretmek için dini konuları ele alıyorlar. Dini motifler ve terimler bir edebi eserde kullanılabilir. Biz de mesela Uygur metinlerinde, İslamiyet öncesi Türk edebiyatı dediğimiz Uygur metinlerinde ne var? Budizm ve Manizm motifleri var değil mi? Osmanlı metinlerinde yani divan edebiyatı, Tanzimat, Servet-i Fünun, Fecr-i Ati bunları katabiliriz içine. İslamiyetle ilgili motifler söz konusu. Dini metinlerde edebiyatın sanatsal işlevinden yararlanabilir. Çünkü amaç nedir burada? Dini bir öğretiyi etkili bir şekilde karşı tarafa aktarmaktır. Edebiyatın dönemlere ayrılmasında dinin de etkisi var arkadaşlar. Mesela Türk edebiyatını biz İslamiyet öncesi ve İslamiyet sonrası diye ayırıyoruz ya. İşte yine burada edebiyatla din arasındaki ilişki ortaya çıkıyor. Edebiyat felsefe ilişkisi. Yine edebiyatın da felsefenin de temelinde insan var. Yine edebiyatla felsefe tarihte olduğu gibi, dinde olduğu gibi doğrudan ilişkilidir. Dil hem edebiyatın hem felsefenin en önemli ögesidir bakın. Hem edebi metinlerde hem felsefi metinlerde aynı sorunlar, düşünceler işlenebilir. Edebiyat psikoloji ilişkisi. Yine ikisinin de temelinde insan olduğunu unutmayalım. Yine ikisi de doğrudan ilişkilidir. Edebi metinler üreticisinin psikolojisini yansıtır arkadaşlar. Yani bir şairin ya da bir yazarın psikolojisini yansıtır bir edebi metin. Edebi eserlerde insanların psikolojileri işlenebilir. Hatta psikolojik roman türü dediğimiz tür bu şekilde ortaya çıkmıştır. Psikoloji insanları daha iyi anlamak için edebi eserlerden de yararlanabilir. Edebiyat sosyoloji ilişkisine gelelim. Yine her ikisinin temelinde de insan var. Bunu her seferinde söylüyorum. Yine edebiyatla sosyoloji doğrudan ilişkili. Sosyal çevrede yer alan her şey edebi metinlerde farklı düzeylerde kendilerine yer bulur arkadaşlar. Edebi metinlerde sosyal hayatı düzenleyen ilişkiler neden ve sonuçlarıyla incelenebilir.
Her edebi metin ait olduğu toplumun örf ve adetlerini, gelenek ve göreneklerini doğrudan veya dolaylı olarak yansıtır. Bir sosyolog da bu edebi metinleri inceleyerek toplumun örf ve adeti, gelenek ve göreneği hakkında bilgi sahibi olabilir. Yani edebiyatla sosyoloji de bu şekilde doğrudan ilişkilidir diyebiliriz. Edebiyat coğrafya ilişkisi. Her ikisinde temelinde yine insan var. Ancak coğrafya ile edebiyat doğrudan ilişkili değildir arkadaşlar. Roman, öykü, tiyatro gibi edebi metinlerde mekan önemli unsurlardan biridir. Haliyle bu noktada işte belki coğrafyayla ilişkilendirebiliyoruz. Bazı edebi metinlerin gezi yazılış amacı belli bir coğrafi bölgeyi tanıtmak. Bu da gezi yazılarında vardır. İşte bu yönden de edebiyatla coğrafyayı ilişkilendirebiliyoruz. Edebiyat, bilim, teknik ilişkisi. Yine her ikisinin temelinde de insan var. Yine edebiyatla bilim ve teknik, coğrafya gibi doğrudan ilişkili değildir. Şu yönlerden ilişki kurabiliriz aralarında. Bilim ve teknik insan hayatını etkileyen gelişmeleri içeriyor. Değişen insan yaşamı değişiklikleriyle beraber edebiyatı da yansıyor ister istemez. Bilim ve teknikteki gelişmeler edebiyatın gelişmesini de etkiler arkadaşlar. Örneğin matbaanın bulunması, internetin yayılması işte edebi ürünlerin halka ulaşmasını da etkilemiştir diyebiliriz. Evet, alıştırmamız var burada yine. Ona bir bakalım. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Edebi eserlerde ait oldukları toplumun örf ve adeti görülebilir. Çünkü edebi metinler belli bir sosyal çevrenin ürünü olarak karşımıza çıkar. Bu durum bize edebiyat ile sosyoloji diyeceğiz arkadaşlar boşluğa. Doğrudan ilişkili olduğunu gösterir. Neden sosyoloji diyeceğiz? Çünkü sosyoloji bir toplumun örf ve adetini inceleyen bir bilim dalıydı. Haliyle burada bundan bahsetmiş. Gelelim diğer başlığımıza. Edebiyatın toplum, sanat akımları ve zihniyetle ilişkisi. Edebiyat ve toplum. Edebiyat ve toplum birbirlerini her zaman şu yönden etkiler bakın. Edebi eserler belli bir çevreye, zamana ve kişiye ait olup onlarda ait olduğu toplum fikirleri, inançları, ihtiyaçları, eğilimleri görülür. Bir edebi eser bazen bir toplum fikirlerini ve inançlarını daha açık, daha kesin bir şekilde ortaya koyarak topluma belli bir yön verebilir. Bu nedenle edebiyat ve toplum birbiriyle ilişkilidir diyebiliriz. Edebiyat ve sanat akımları, sanatta görüş, duyuş, anlayış bakımından yenilikler ortaya koyan harekete sanat akımı diyoruz bakın. Sanat akımlarının ortaya çıkmasında ve yayılmasında edebiyat önemli bir rol üstleniyor. Çünkü bir sanat akımının özelliklerini popüler bir eserde görmek mümkündür. Sanat akımları getirdikleri yeniliklerle edebiyat ortamını değiştirebilir. Bu değişim dolaylı olarak toplumda da görülebiliyor.
Gelelim edebiyat ve zihniyet başlığına. Bir edebi eser, bir edebi eseri oluşturan temel ögeler içinde yazıldığı dönemin zihniyeti de vardır. Çünkü edebi eserler yazıldığı dönemin zevkini, anlayışını ve problemlerini yansıtır. Bu nedenle edebiyatta tercih edilen estetik zevkler, temalar, yapı, kullanılan dil özellikleri edebi eserin yazıldığı dönemi ve zihniyetini temsil eder diyebiliriz bakın. Bu konuyla ilgili alıştırmalarımıza bakalım. Bu cümlede aşağıdakilerin hangisi üzerinde durulmuştur? İngiliz bir yönetmen Anadolu halkını anlatan bir belgesel çeker. Ancak bu belgeseli çekmeden önce Anadolu ve Anadolu halkı ile ilgili ciddi araştırmalar yapmış ve içinde Anadolu insanının yer aldığı her romanı okumaya çalışmıştır. Şimdi baktığımız zaman burada aslında ne ilişkisine değinmiş. Anadolu halkı hakkında bir belgesel çekecek. O yüzden Anadolu ve Anadolu halkı ile ilgili araştırmalar yapıyor ve bunlarla ilgili yazılmış materyalleri okuyor. Ne ilişkisi söz konusu burada? Edebiyat toplum ilişkisi vardır arkadaşlar. Yani Anadolu halkı ile ilgili bir şey yazmadan önce toplumu araştırması gerekiyor çünkü. Diğer alıştırmaya bakalım. Bu paragrafta boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Lale Devri Osmanlı'nın durakladığı, zevk ve eğlenceye önem verildiği, lalenin moda olduğu bir dönemdir. 18. yüzyıl divan şairlerinden olan Nedim, Lale Devri'nin bu zevkini, eğlencesini, modasını şiirlerinde en iyi yansıtan kişidir. Nedim'in şiirlerindeki bu durum edebiyat ve zihniyet, bakın zihniyet getireceğiz, arasındaki ilişkinin en güzel örneğidir. Neden zihniyet dedim direkt? Çünkü o dönemin zevkini, anlayışını, eğlencesini, modasını Nedim ne yapmış? Eserlerine vermiş. Yani zihniyetini bir nevi yansıtmış arkadaşlar. O yüzden edebiyat zihniyet ilişkisine değinmiştir diyebiliriz. Sevgili gençler, testlerimizi çözerek kendinizi geliştirmek ve bilgilerinizi pekiştirmek isterseniz modülümüzün dijital versiyonunu veya fiziksel versiyonunu alttaki açıklama kısmındaki linkten kolaylıkla elde edebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda size metinlerin sınıflandırılması ünitesini anlatacağım. Bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalın, şampiyon kalın.